turnuvasında ikinci yarı final maçı birazdan başlayacak. Hokkaido temsilcisi Furano ve Shizuoka temsilcisi Nankatsu karşı karşıya. Bu maçın galibi yarın finalde Toho Akademi ile şampiyonluk maçına çıkacak. Oo. Büyük tezahüratla der iki takım da sahaya çıkıyor. Bu tane hani, Furano'nun tüm oyuncuları sahaya saç bandıyla çıkıyor. Öte yandan Nankatsu takımı da bugün ikinci formasını giymiş. Furano'nun lideri 10 numaralı kaptanları Hikaru Matsuyama. Nankatsu'nun lideri ise 10 numara giyen kaptan Tsubasa Ozora. İki takımın kaptanları da 10 numara giyen orta saha oyuncuları. Bakalım hangisi orta sahaya hakim olacak? Sakatsın diye üstüne gelmeyeceğimizi sanma Tsubasa. Kalan iki maçı mutlaka kazanmalıyım. Japonya'da kimseye kaybetmeyi göze alamam. Para ateşinden sonra Nankatsu topu seçiyor. Tsubasa... Furan'ın nankat suyu nasıl yendiğini bugün kendi gözlerinle göreceksin. Matsuyama, kaybeden sen olacaksın. İyi şanslar Matsuyama. Tuzubası, umarım sakatlığın daha da kötüleşmez. Vasque, yeri, <srupuk> Düdük çaldı ve beklenen maç başladı. Sen de Hop şimdi! Oyun kurucu Tsubasa'da. Tamamdır. <laughs> Tsubasa, geriye pas atarsan bir anda hepimiz... ...Nankatsu'nun kalesine saldırırız, bilmiş ol. Bekle de sana Furano'nun çığ saldırısını göstereyim. İşte geliyoruz, Tsubasa! <laughs> Masuyama, Tsubasa'ya çok sert geliyor. <laughs> Beklediğim gibi, Tsubasa. Pas atmayacağını biliyordum ama ilk hamlem tuzaktı. Ve gerçek hamlem şimdi geliyor. Hadi bakalım. Yama bir kez daha topu çalmaya çalışıyor. Başardın, aldın. Kaptan beklerini yaptı. ki yanıltmaydı. Hı. Bekala, gidelim. Evet. Olamaz, iyiydi Matsuyama. Ama ben asla pes etmem. Tsubasa hemen ayağa kalkıyor ve Matsuyama'nın peşinden koşuyor. Kaptan dikkat et. Ne? Arkadaşının uyarısı sayesinde Matsuyama topu ayağından çıkardı. Ah. Tsubasa. <laughs> Durun bakalım. Süperdi. İşi sakin! Her işi Tsubasa'ya bırakamayız! Tsubasa, sahaya ayak bastığında bir canavara dönüşüyorsun. Sakatlığın var diye seni hafif alırsam anında golünü atarsın. Hiç sakatlanmamışsın gibi oynayacağım. Başka yolu yok. İyi pas Tsubasa! Devam et Kisugi! <laughs> <laughs> Kisugi'nin şutu defansın ayağından sekti ve seken top tam Tsubasa'nın önünde kaldı. Subasa'dan bu yaptan kuruşu görecek miyiz acaba? Buna izin vermem. Matsuyama şutu engelledi. Matsuyama! Ne olursa olsun bu yaptan kuruşuna izin vermem. Matsuyama tek başına hücum ediyor. Tsubasa da hemen onun arkasında. <laughs> i̇kisi de on numara, ikisi de orta sahada ve kıyasıya mücadele ediyorlar. Tsubasa, Matsuyama! <Gülüyor> <Gülüyor> Koş <laughs> Matsuyama Durdur dur onu Tsubasa Bu nasıl bir mücadele böyle Top havaya yükseldi Matsuyama Tsubasa Orada sahayı sana ha? bırakmam Bizde Biz Uzunlar havada kapışıyor Aa! Bakalım topu kim alacak Devlet bizde Futbol bir takım oyunu. Tsubasa ve Matsuyama'yı eşit kabul edersek... Katsun'un Izawa gibi bir oyun kurucusu daha olduğundan... ...avantaj onlar. Geri dönün, savunma yapın! Bu sende, Kisugi! Kisugi, yerden kayarak şutunu çekiyor. Hayır! Ama top, Prano'lu oyuncuda. Kaleyi bulmadı. Uzaklaştık! Prano, <laughs> tehlikeyi uzaklaştırdı. <laughs> Matsuyama'nın markajından kurtulan Tsubasa topu Furano ceza sahasına gönderiyor. Dikkatli olun bunu yemeyelim. Izawa gelen topa yükseldi ve kafayı vurdu. <laughs> Güzel bir... Kaleci Kato topu yumruklayarak uzaklaştırmayı başardı. Harikasın Kato. Kaptan Kaleyi iyi savundunuz. Herkes ileri. Furano, çığ saldırısı başlıyor. Tamam! tamam. Ne dedi? çığ saldırısı mı? Furano, Ferike'yi atlattıktan hemen sonra... ...takım olarak Kankasu Kalesi'ne doğru hücum ediyor. Tamam, koşun çocuklar. Topu size yollayacağım. Oldukça cesur bir taktik. Matsuyama'nın becerisine gerçekten bu kadar güveniyorlar mı yani? Ha? Göz açıp kapayıncaya kadar Kisugi ve Taki'yi geçti. Matsuyama gerçekten de turnuvanın teknik becerisi en yüksek oyuncusu. <laughs> Yetişemezsin. Kavuzu da geliyor. Matsuyama çok uzun bir pas atıyor. Gidelim. Tamam. Kaç kişi olursa olsun sadece bir tane top var. O da benim. Ah. Top benden çıktığında takip edin. Hayır. Uzaklaştırın. Bas benim. ...çıklaştırsak bile ard arda gelmeye devam ediyorlar. Bizden topu alsanız bile... ...başka bir koşuluşumuz... ...topu geri kazanacak. İşte bu. Furano Bakalım Furano'nun çığ saldırısından ...Ankatsu savunmasını geçebilecek mi? İşte. Sonunda topu kaleye attılar. Kaleci Morisaki uzaklaştırdı. Bu tehlikeyi şimdilik savuşturdu. Ama Tsubasa ve ama topa doğru koşuyor. Hangisi daha hızlı göreceğiz. Kaptan bize bırak. Tamam. Basıyor ama kaleye doğru gidiyor. Olamaz. Aa! Aa! Hayır. Tamam bu bende. Ortaokul futbolunun iki devi. Nankatsu ve Toho. Furano geride kalıyor çünkü skor üretemiyorlar. Bunu düzeltmek için bir orta saha olarak oyunu yönlendirmem ve uzaktan şut çekmem gerekecek. Ama Tsubasa ve Hyuga gibi doğuştan yetenekli değil. O yüzden daha çok çalışmalıyım. Yeteneğin sınırlıysa daha çok çalışmaktan başka çare yok. Basuyama bütün gücüyle çok uzaktan bir şut çekiyor. Masiyama. Bunu Minami -Ova maçında da yapmıştı. yerde sürünerek giden ve ardında bir toz fırtınası bırakan heyecan verici uzun şutu. bağlarda. Kaleci Morisaki tepki vermekte çok gecikti. Turano öne geçti. Tamamdır. Bu maç bizim. 10 numara Matsuyama Hikaru kaptan Furano öne geçti Karlı ve zor bir zeminde antrenman yaptığı için Böyle uzaklardan çok sert vurabiliyor Hücumları Furano çığ saldırısıyla başlayıp Kaptan Matsuyama'nın kuzeyli şutuyla son buldu Ve sonunda öne geçmeyi başardılar Gol attık Yoshito Golü buldular Ne şuttu ama Çok sık antrenman yaptığın anlaşılıyor Matsuyama Buna inanamıyorum Baskıyı yapan bizdik Geri düştük Dinleyin Ha? Moralimizi bozmayalım. Bugün kaybedersek diyorum ki maça çıkamayız. Frano'yu yenmek için elimizden geleni yapalım. Üst üste üç kez şampiyon olan ilk takım olarak tarihe geçeceğiz çocuklar. Evet. İlk golü yemiş olsalar da Nankatsu'nun morali iyi görünüyor ve şimdi hücumdalar. Morallerini hiç bozmadılar. Nankatsu'nun gücü buradan geliyor. Çok dikkatli olun. Tamam. Kaptan Tsubasa tek başına top sürmeye başladı. Tamam, Tsubasa'yı bana bırakın. Matsuyama, Usubasa! Sen de. Ha? Tsubasa Matsuyama'ya yaklaşmadan Taki'ye pas attı. Harika. Devam et. meşhur hücumu. Sadece Hemen karşılığını verin. Ama Furano dersine çalışmış. Kondo markaja geliyor. Bu hiç sorun değil. Kondo hata durdurdu. Aferin Kondo. Ne? Shizaki'den cesur bir atak topla birlikte ilerliyor. Beni izleyin. Rio Shizaki'nin neler yapabildiğini göreceksiniz. Harikasın Shizaki. Kale önüne gönder. Ve... Kurano kalesinin önünde kafa vuruşlarındaki ustalıklarıyla bilinen Izawa ve Nagano bekliyor. Harika. Tuzumasa da yaptı. kafa vuruşunu yaptı. Ve... O da o ne? Masuyama golü engelledi. Durun bakalım. Hemen havaya girmeyin top oyunda. İşi zaki çok kötü bir açıdan topa sert bir şekilde vuruyor. Ulamaz. Çok yakındı. Top direkten dışarı çıkıyor. <laughs> Fırsatı kötü kaçırdık. Maç kale vuruşuyla devam edecek. Hadi. Kato topu kaptan Matsuyama'ya gönderdi. Subasa. Kimse benden iyi top saklayamaz. Bu sefer seni geçeceğim. Tankatsu da kaptan Tusubasa Matsuyama'yı durdurmaya gidiyor. Benim yüzümden geri düştük. Bunu telafi edeceğim. Acaba tuzu basa topu kapabilecek mi? O oh, hala Matsuyama'nın kontrolünde. Kaptan pas ver. Bu konuda bana güvenin. Eğer tuzu basayı geçebilirsem maçın geri kalanında çok rahatlarız. <laughs> İkilinin mücadelesine başka kimse karışmıyor. Görünüşe göre onları baş başa bıraktılar. Matsuyama'nın top saklama becerisi üst düzeyde. Bana topu çalma şansı vermiyor. Olamaz. Kusubasa onu geçmeme kolay kolay izin vermeyecek gibi görünüyor. Bu gidişle topu kapamadım. Ya hep ya hiç. Aa! Olamaz. Kusubasa dengesini kaybetti. Evet, işte bir fırsat. Matsuyama bu hatayı affetmiyor. <laughs> Ee? Subasa son anda müdahale edebildi. Mükemmel bir hamleydi. Bu aldatmacayı ortaokula başladıktan sonra öğren. Hızla Furano'nun kalesine ilerliyor. Herkes savunmaya. Tutun onu. Matsuyama bir an önce arayı kapatmaya çalışıyor. Subasa ölü yaprak kuruşunu yapmaya hazırlanıyor. Buna izin vermeyeceğim. Matsuyama bunu da engelledi. Subasa'nın topa vurmasına izin vermedi. Susubasan'ın örü yaprak vuruşunun tek zayıf yanı var. O da hazırlanmanın biraz zaman alması. İnanılmaz. Matsuyama çok iyiydi. Ama henüz zıplayacak durumda değil. Yükselmeliyim. Yüksel! Ne? Bu hareketi görmeyeli uzun zaman olmuştu. Susubasan'ın özel şutlarından röve şata vuruşu. Eh. <laughs> <laughs> Topa'larda, o topu sağ köşeye gönderiyor. Dusubasa'nın uzaklardan röveş atası gerçekten mükemmeldi. Tankasu ilk yarının 28. dakikasında beraberliği sağladı. <laughs> Dikkat et. Yine <laughs> Beni geçebildin. Buna engel oldu. Bundayken yenmek istiyorum hepsi bu. <laughs> Fazla yük biniyor. Ha, i̇yi iş çıkardınız çocuklar. Dusubasa devam edebilecek misin? Evet. Her şey yolunda. Hmm. Maç tehlikeye girerse bir gol daha atarım olur biter. <laughs> bir şey mi saklıyor? Yoshiko! İkinci yarı başlam... <laughs> i̇ki forvet, <laughs> Kisugi ve Oda şimdiden sert bir mücadeleye giriştiler. <laughs> Nankatsu topu alıyor. Kusubasa sakatlığını bizden saklıyor olmalı. İzama! topu ikinci oyun kurucu İzama'ya gönderdi. Tusubasa. Nankatsu topu alıyor. Tsubasa sakatlığını bizden saklıyor olmalı. Izawa! Saki topu ikinci oyun kurucu Izawa'ya gönderdi. Tsubasa için kazanmak zorundayız. Uzun boylu Forbet Nagano hızla kale önüne geldi. Olamaz. Ancak Furano engelliyor. Saki i̇şte bekletmeden ortalıyor. Harikasın Nankatsu. Takım oyunu bize galibiyet getirir. Sadece Tsubasa'nın becerisiyle kazanmaları mümkün. Kasun'un gerçek gücü takım olmak. Al bunu! Hane ödüldeki Kusubasa'ya gidiyor. Bu pası almasına izin veremem. Takım arkadaşlarım bana bir şans verdi. Şut çekemesen bile pas atmalıyım. He, kusubasa Masuyama'dan biraz daha hızlıydı. Sana güveniyorum Izawa. Kusubasa sakat sakat böyle oynuyorsa bana da bu golü atmak düşer. Bu uçarak o şunu yapıyor. İzava özel sürüşme hareketiyle 5 metre uzaktaki topa yetişti ve kafa vurdu. Lankasu inanılmaz bir takım oyunu ile maçı çevirmeyi başardı. Ve şimdi skor 2-1. Furano ilk kez geriye düştü. Başardın İzava. Tusu basa İzava. Tusu basa. Onun mükemmel marke ettiğimi sanıyordum. Ama birkaç santimetrelik boşluktan pas attı. Bu maç başlamadan önce kararımı vermiştim. Tusu basanın sakatlığını düşünmeyecektim. Tusu basa. Şu andan itibaren sakatlığını tamamen unutacağım. Göreceksin. Ayağımı sarmış ve ağrı kesici almıştım. Ama, <laughs> <Tır> <laughs> Olamaz. Sakat bir oyuncu nasıl bu şekilde oynayabilir? Şu anda gol atacak durumda değilim. Yapabileceğim tek şey onu savunmak olabilir. Kurano <laughs> <laughs> hücumlarını sıklaştırdı. Ama son adamı bir türlü geçemiyorlar. Bastır Furano! Furano Matsuyama olmadan hücum edebilir. Ama bitirici vuruşu yapamıyor. Matsuyama iyi marke edildiği sürece... ...Nankatsu'nun gol yemesi mümkün değil. Nankatsu topu tekrar uzaklaştırdı. İki kaptan da topu kapmak için koşuyor. Ondan biraz daha hızlı olabilirsem topu kapabilir ve şutumu çekebilirim. Buna izin vermemeliyim. Tsubasa <laughs> Matsuyama'nın şutunu engellemek için koşuyor. Ondan biraz daha hızlı olabilirsem topu kapabilir ve şutumu çekebilirim. Buna izin vermemeliyim. <laughs> Tusu basama <'ı> şutunu engelledi. <laughs> ama Tusu artık sol ayağını iyice zorlamış olabilir. Tusu basa. Tusu basa. İyi, i̇yi misin? Fazla zamanımız kalmadı. Nankatsu gerçekten güçlü. Gücüm ediyoruz ama sonuç yok. Sen de Furano Lisesi'ne kaydolacaksın değil mi o da? Bu da nereden çıktı şimdi? Ya Mamuro, bir ziraat lisesine gidecek. Aa. Makinelerle uğraşmayı seviyorsun vakamatsu. Teknik liseye Aa. gideceksin. Ama... Ortaokuldan sonra ailene çiftlikte yardım edeceksin. Diye mi Kondo? Kaptan... Turnuva başlamadan önce bunları düşündüm. İlkokuldan beri hep birlikte futbol oynuyoruz. Ama artık üçüncü yılımızdayız. Yani bu turnuva... Bir takım olarak son turnuvamız. Ve kaybedersek de... Bu maç hep birlikte oynadığımız son maç olacak. Kaptan. Bu yüzden şimdiye dek öğrendiğimiz her şeyi oyunumuza katalım ve mücadele edelim. Takım! Kaptan! İyisin hmm. <laughs> <laughs> Tsubasa. Evet, kaybedemem. Kaybetmeyeceğim. <laughs>